Yaradan'ın bizlere sunmuş olduğu nimetler arasında önemli bir yere sahip olan oruç ibadetinin faydaları saymakla bitmiyor. Oruç tutmak birçok hikmeti içinde barındırıyor. Oruç tutmanın sağlığa olan faydaları bilimsel olarak da kanıtlandı. Oruç tutmanın metabolizmaya, sindirime, karaciğere, cilde, kansere kadar birçok alanda faydası vardır. Bu ayı bir fırsat bilip hem ruhunuzu hem de vücudunuzu arındırabilirsiniz. Oruç tutmanın faydalarını merak ediyorsanız şimdi bizlere kulak verin ve bu güzel videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada üzülerek bir konuya değinmek istiyorum. Ramazan az yemek yemek, ihtiyacı olanlara yardım etmek ve orucu yaşam ayıdır. Fakat ne yazık ki Müslüman toplumlarda en fazla alışveriş ve israf yapılan ay Ramazan ayıdır. Bakın oruç tutarken vücudumuzda ne gibi değişiklikler oluyor. Mide ve bağırsaklara iyi geliyor. Oruç tutarken gün içinde yemek yemek gibi bir durum söz konusu olmadığı için iftar ve sahurda ölçüyü kaçırmadan, aşırıya kaçmadan yemek yenmesi durumunda mide ve bağırsaklar koca bir sene yorulmuş olsa bile kendini düzenleme fırsatı buluyor. Mide asidinin düzenlenmesi sayesinde sindirim sistemi çok daha iyi çalışıyor. Ancak söylediğimiz gibi bunun için iftar ve sahur vakitlerinde aşırıya kaçmadan ölçülü ve yetecek kadar yemek yemek gerekiyor. Hafızayı güçlendirir. Oruç tutmak hafızayı güçlendiriyor. Oruç tutarken uzaklaştığımız fiziksel istekler beynimizin yapılan işlere yoğunlaşmasını sağlıyor. Gereksiz aktivitelere yoğunlaşan vücut algılama ve öğrenmeye odaklanarak hafızamızın daha iyi çalışmasını sağlıyor. Az yemek zihin açar ve kişisel gelişime katkıda bulunur. Ramazan ayında oruç tutmak hem fiziksel hem de zihinsel sağlığımıza katkı sağlıyor. Oruç gün içinde insanları anlamayı ve gün içinde hoşgörü içinde hareket etmemizi öğretirken zihnimizin daha pratik çalışmasına fırsat verir. Yaşlanmayı geciktirir. Ramazan orucu tutanlarda kandaki lipid ve kolesterol düzeyi azaldığı için damar kendini tamir eder. Oruç sayesinde damarlar temizlenir ve kan dolaşımı artar. Yani oruç tutmak hücrelerin yenilenmesini sağladığı için bedenimize ve zihnimize sağlık getirir ve yaşlanmayı büyük ölçüde geciktirir. Kansere karşı savaşır. Kanser vücudun herhangi bir yerinde birkaç anarşik hücrenin baş kaldırması ile başlar. Vücudumuz sürekli metabolizma ile uğraşıyorsa vücudumuzun genelini kontrol edemez. Oruçlu kişide ise organizma kendini kontrol etmeye vakit bulur. Böylelikle kötü faaliyetlere anında müdahale eder. Bunun sonucunda kanser hücrelerinin oluşumunu başından engellemiş olur. Kötü alışkanlıkların bırakılmasına yardım eder. Oruç tutulan zamanlarda alkol kullanımı çoğunlukla tümden terk ediliyor ya da daha az iniyor. Aynı şekilde sigara tüketimi de gün içinde söz konusu olmadığından iftar ve sahur arasındaki zamanda da dikkatli davranarak ve iradenize sahip çıkarak bu kötü alışkanlıkları tümden bırakma fırsatı bulabilirsiniz. Alkol ve sigara gibi kötü alışkanlıklarınız varsa ve Ramazan ayı boyunca bu konuda çok daha dikkatli davranıyorsanız, oruç tutmadığınız zamanlarda da bunu yapmaya özen göstererek çok daha sağlıklı bir yaşama adım atabilirsiniz. Karaciğerin dinlenmesine yardımcı olur.
7 gün 24 saat çalışmaya devam eden, tükettiğimiz onlarca zararlı zararsız yiyecek ve içecek nedeniyle oldukça hırpalanan karaciğerimiz oruç tutulduğunda kendisine biraz zaman ayırıyor ve dinleniyor. Bu dinlenme süreci de vücudumuzun çok daha sağlıklı bir şekilde çalışmasına, karaciğerimizin her zamankinden daha iyi duruma gelmesine olanak sağlıyor. Zihinsel fonksiyonları arttırıyor. Beyinde yeni kök hücrelerin oluşmasını sağlayan oruç, Parkinson ve Alzheimer gibi zihinsel hastalıklara karşı koruyucu bir role sahiptir. Ayrıca bilimsel faaliyetlerde orucun zihinsel fonksiyonlarını arttırdığını ortaya koymaktadır. Cildi temizler. Sindirim sistemimizin temizlenmesine bağlı olarak tüm vücudumuz temizlenir. Bu durum karaciğer ve böbreklerinizdeki toksinlerin de temizlenmesini sağlar. Dolayısıyla cildiniz de temizlenir ve aknelerinizin azalmasına katkıda bulunur. Sabırlı olmayı öğretir. Oruç tutarak belirli bir zaman boyunca yemek yemeyip bir şey içmemeye özen gösteren insanın sabretme özelliği artar ve bu özellik insanlar için önemli bir psikolojik gelişmedir. Oruç yemek yeme alışkanlığı bozuk olan kişilerin yeme alışkanlığını düzenler. Oruç yardımıyla yemek alışkanlığı düzene sokulurken doğru beslenme alışkanlığı da kazanılmış olur. İngiltere'deki Cambridge Üniversitesi Hastanesi'nin anestezi ve yoğun bakım danışmanı Dr. Reza Mahroof bu aşamanın vücutta bazı olumlu etkileri olduğunu söylüyor. Gündelik hayatta çok daha fazla kalorili gıda alıyoruz ve vücudumuz hastalıkları atlatmak gibi önemli görevleri yerine getiremez oluyor diyor. Tıp uzmanı şöyle devam ediyor. Oruç sırasında bu durum yeniden dengeleniyor, vücut yeniden daha önemli fonksiyonlara odaklanıyor. Enfeksiyonlarla savaşması ve hastalıkların iyileşmesi de kolaylaşıyor.